Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, biraz daha netleştireyim. Ee, bu iki yüz doksan dört kilometrelik kullanımda kırk dokuz kilowatt saat elektrik harcamışız. Yani enerji tüketimimiz kırk dokuz kilowatt saat. Bu kırk dokuz kilowatt saatin kırk altı kilowatt saatini driving power, yani sürüş gücü olarak harcamışız. üç kilowatt saatte air condition and other parts, yani klima ve diğer şeyler, ne olsun hani radyo, farlar falan, bunların harcadığı güçte üç kilowatt. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kırk dokuz kilowattlık enerji tüketiminin sadece üç kilowattı klimaya ait. Yani son şarjdan beri. Since last charge. Klima bu süre zarfında sadece üç kilowatt saat enerji tüketmiş.